Mustafa'cığım. Hoş geldin. Mustafa mı diyeyim, Ersin mi diyeyim?
Ersin abi. Evet.
Ersin, okuyor musun, çalışıyor musun? Ne okuyorsun?
Okuyorum abi. İstanbul Ticaret Üniversitesi Turizm İşletmeciliği.
Turizm işletmeciliği.
Evet.
Turizm işletmeciliği zor iş ya. Sizin sezonda değil şimdi ama sen ka- kaçıncı sınıfsın?
Dört.
Ama o tamam, seneye sana işimiz düşer, belli oldu, tamam.
Beklerim.
Kendi mesleğinde mi ilerlemek istiyorsun?
Muhtemelen.
Peki, senin bu turizm otelcilik işleriyle uğraştığını biliyoruz ama daha detaylı bir bilgi vermemiz lazım sevgili izleyenlerimize.
Evet.
En azından onlar merak ediyordur. Bu gelen yakışıklı adamın hayatı nasıl geçiyor diye. Buyurun izleyelim efendim. Ersin neler yapıyor?
Mustafa Ersin Arıcı, yirmi bir yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Urfalıyım ezelden, gözüm korkmaz hiçbir şeyden.
Pekala Ersin, seni biraz tanıdık ama esas önemli olan bu bir karaoke yarışması. İmkansız karaoke'de biraz da sesimizin güzel olması lazım. Mesela ben o konuda çok bedbaht bir adamım. Senin sesin iyi midir?
Ben sesimin güzel olduğunu düşünmüyorum ama arkadaşlarım yanık olduğunu, güzel olduğunu söylüyor.
Seni hangi arkadaşların gaza getiriyor bu konuda?
En yakın arkadaşlarım.
Ne diyorlar?
Patlat bir şarkı gelsin. Yok işte efkarlıyım gelsin.
Patlat bir şarkı diyorlar.
Gelsin.
En son ne zaman patlattın bir şarkıyı?
En son ne zaman patlattım bir şarkıyı? Ben bugün okulda patlattım.
Okulda patlattın.
Evet.
Ortalık yerde.
Aynen.
Herkesin içinde patlattın.
Aynen.
Okulda nerede? Sınıfta.
Yok, tam kantinin önünde böyle herkes varken patlattım şarkıyı abi.
Kan kantinin önünde. Peki şimdi burada da sevgili izleyenlerimiz, stüdyo konuklarımız, ekranları başında bizleri izleyenlerin önünde de patlatmaya şarkını hazırsan e, yavaş yavaş. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Senin sesin madem yanık, türkü mü oku okumak, okumak istersin?
Yani Urfalıyım.
Hı?
Ben Urfa yöresinden okurum herhalde.
Urfa bizde var mıdır? Urfa çıkar mı? Yaparız değil mi? Bak vallahi orkestra canavar ya. Pekala, sen bu arada şarkıyı söyledik. Biz bu arada oyunun ne olduğunu öğrenelim. Ufakta bir hazırlanalım. Oyunu görelim.
İkinci tur, ikinci oyun. İstenmeyen tüy.
Efendim görünen o ki genelde yılbaşı akşamlarında e, siyah olmasa da kırmızı bornoz giyilmesi adettendir. Ama biz <laughs> Ersin'i siyah vurduk. E, Ersin'cim şimdi çok zevkli, çok keyifli bir oyunda, İmkansız Karaoke'de ikinci finalist olmak ve belki de şu sağ tarafta görmüş olduğun gıcır gıcır kıpkırmızı arabayı kazanan isim olmak için mücadeleni vereceksin finale kalmak adına. Arabayı beğendin mi?
Beğendim, güzel.
Güzel. O halde şimdi ben müsaade edersen e, yayında herkesin göz önünde şunu bir şöyle bir açmak, seni şundan bir kurtarmak istiyorum müsaade edersen. İşte iki çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane gibi bir durumumuz var. Gayet sportif bir adam görmüş olduğunuz gibi bir boks müsabakasına çıkacakmış havasında. Ama öncelikle seni şuraya hemen oturtayım. Gel.
Senden bir ufak ricam var. Şarkı bitene kadar hiçbir şekilde koltuktan kalkmıyoruz. Anlaştık. Ve rahat mı?
Anlaştık abi. Rahat abi.
Tamam, güzel. Şimdi yarışmamızın ilk ve en önemli kuralını söylüyorum. Hazırsan.
Hazırım abi.
Pekala. Her ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, asla ve asla şarkıyı kesmek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Güzel. O halde hanımlar beyler, Ersin için imkansız karaoke alkışlarınızla başlıyor.
Anlaşalım abi. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geç güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Anam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim, benim olasan Ömer. Ömer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak? Her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Bravo.
He?
Dur bir tane.
Ah!
Allah. Ersin. Aman Ersin dur. Bir tane de ben alayım Ersin be. Canım çekti vallahi. Dur bir tane de ben alayım arkadaşlar.
Abi.
Şunu da sen kurtarayım.
Abi yandım, dur abi.
İyi misin?
Yanıyorum abi.
Neyse bunu sen kendin çek o zaman, ben şey yapmayayım.
Yok abi ben de şey.
Çok acılı türkü dedin ya, bayağı bir acılı bir türkü oldu. İyi misin? Üfleyeyim dur seni. İyi misin?
Yanıyorum abi.
Yani o yargı ya biraz yanık yapar o, evet. Dur dur merak etme. Şimdi ben seni temizlemeye yollayacağım. Şunu istiyorsan kendin çek. Ben mi çekeyim?
Beraber çekelim.
Beraber çekelim. Sanki açılış yapıyoruz. Adama bak, beraber çekelim diyor ya. Çek işte bir yerden.
Bismillah.
Haydi bak. Bir, iki, üç, çek.
İrfan abi.
Çok güzel. Biz çekemedik. Demek ki biz yapamıyoruz. Güzelmiş. Peki gel şöyle bir ayağa alayım seni. Gel. Bir rahatla, bir serinle şöyle. Gel. İyi misin?
Abi yanıyorum.
Hiç hayatında bu kadar acılı, bu kadar